Esenlikler herkese. Geçenki videoda sormuş arkadaşlar, bu ışıklar neyi temsil ediyor? Konsolun önündeki beyaz, mavi, turuncu olunca ne oluyor? Onları bir kısaca özet geçeyim size. Şimdi arkadaşlar, konsolu ilk açtığınızda mavi yanar. Mavi açıldığı anı gösterir. Şöyle konsol ilk açılmaya başladığında direkt olarak mavi yanar. Sonra kendisi beyaza döner. Yani konsol açıkken, oyundayken full beyaz yanar. Ama uykuya aldığınızda turuncu yanmaya başlar. İşte böyle turuncu olur. Bu turuncu demek konsol arka planda işte oyunlarını indirir, kolu şarj eder, işlemlerini yapar ama çalışmaz falan, sesi dönmez. Böylece hem konsol kendini yormaz hem elektrik yemez. Böyle kendi kendine takılır, uzaktan da komut verip oyunu da indirirsin telefondan öyle. Neyse, video bitti, hadi bay bay.